Antik dönemde Karmylassos olarak bilinen Kayaköy'ünün geçmişi filolojik verilere göre milattan önce üç binlere kadar gitmesine rağmen mevcut kalıntılarda milattan önce dördüncü yüzyıldan daha eskiye giden buluntu henüz ele geçmemiştir. Kentin yamacına kurulmuş olan evler on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı ile yirminci yüzyılın ilk çeyreğinde yapılmış olan ve o yıllardaki adı Levissi olan Rum yerleşimine aittir. bin dokuz yüz yirmi üçteki nüfus mübadelesi gereği boşaltılan kentteki yapılar, megaron yani dikdörtgen biçimli konut, basitliğindeki yapılardan gelir düzeyinin yükselmesiyle sarnıç, avlu ve ana mekandan oluşan daha gelişmiş bir yapıya doğru gelişme gösterir. Birbirlerini manzara ve ışık açısından engellemeyen ve çoğunlukla elli metrekare ölçülerinde olan evlerin yanında on dört şapel, iki kilise, Taksiarhis ve Panagia Pirgiotissa, iki okul binası ve bir gümrük binası bulunmaktadır. Evlerin genellikle penceresiz ve alçak olan bodrum katlarında deri üretiminde kullanılan çukur elemanlar bulunmaktadır. Evlerin hemen her odasında ısıtma ve pişirmede kullanılan ocaklar ve çevresinde yüklükler vardır. Bodrum kat üzerine iki katlı olarak yapılmış evlerin kapı, pencere ve ahşap çatı döşemeleri doğal etkenler ile yok olmuş ve kent bugünkü görünümünü almıştır. Kayaköy ve çevresi üçüncü derece arkeolojik ve kentsel sit alanı olarak belirlenmiş olup, yedi yüz altmış adet yapı korunması gerekli kültür varlığı olarak tescillenmiştir.